Enji Motovlog.
Şöyle gülüm. Enji Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma yine hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Geri döndüm artık. Sonunda, sonunda vallahi var ya o kadar özlemişim ki yemin ederim tarifi yok. Vallahi tarifi yok. Askerlik artık bitti. Artık bu saatten sonra hep buradayım. Aslında normal şartlarda bu motosikletle video çekmeyecektim bir daha. Direkt satacaktım. Daha satılmadı. Dedim biraz vakit geçti üstünden. Dedim bir video daha çekeyim. O yüzden tekrardan Pulsar'la karşınızdayım. İster gönül isterdi ki yeni motorumla videoya başlayayım ama daha satılmadı. Motorum hala ilanda arkadaşlar. Piyasa bu ara cidden çok durgun. Neyse yapacak bir şey yok. Öyle hemen atlama. Bizi de sıkıntıya sokma. O yüzden arkadaşlar bugün <laughs> tekrardan yine Pulsar'layız. Bundan sonraki video artık kısmetse yeni motorumuz olacak. Bakalım durum ve şartlar neyi gösterecek. Şimdi satılsa yeni motor alacağım direkt ama dediğim gibi piyasa durgun olduğu için yine Pulsar'la devam. Evet arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle askerliği de bitirdik. Sonunda artık evimdeyim. Motoruma da kavuştum. Geleli ne kadar oldu? Yaklaşık bir yedi gün falan oldu herhalde sanırım. Yakınlarımla görüştüm. Sevdiklerimle hasret giderdim biraz. Şimdi buradan askerdeki arkadaşlarıma selam göndermem gerekiyor. Çünkü hepsine söz verdim. Arkadaşlarıma, komutanlarıma hepsine söz verdim. Videoda onlardan <laughs> bahsedeceğim diye. Ya gene kırmızıya yakalandık. Öncelikle şimdi komutanlarımdan başlayayım. Satılmış komutanım ve İbrahim komutanıma buradan çok selamlar. Gözlerinizden öpüyorum. Daha sonrasında şimdi gelelim arkadaşlarıma. Oğlum çok da var ya, hangi birinizi sayacağım ben sizin? Neyse sıradan başlayacağım. Şimdi ilk koğuşumdan başlayayım. Öncelikle Mert Sarıyıldız, Enes Coşkun, Ömürcan Koç, Hamit Coşartekin, Batuhan Özkılıç, Fatih Can Sadıklar. Şimdi buradan aşağıya mı dönelim? Dur dur dur. Oğlum su da varmış burada ya. Of. Buradan çıkarız ya. Evet, sen ne durdun şimdi burada ya? Evet, kimde kalmıştık? E, Fatih Can Sadıklar dedik. Umutcan Gülşadeler, Burak Kurt, Selçuk Can Yılmaz, Furkan Aksu, Onur Cengiz. Ee, başka kaldı mı? Bakayım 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 bakayım, söz verdim. Başka yok herhalde.
Üç kişiyi unutmuşum arkadaşlar. Ee, Murat Ankırat, Furkan Keçeci ve Mevlüt Özlü. Buradan size de kankim selamlarımı iletiyorum. Kameramın şarjı bitti, şarjlı. Videonun sonunda aklıma geldi.
<laughs> Neyse, öpüyorum hepinizi.
Acemi Birliği'ne dönelim. Best friendlerim, muhteşem ikili Dursun Yörük ve Erhan Şen. Arkadaşlarım buradan hepinize çok çok selam gönderiyorum. Çok güzel vakit geçirdik sizlerle beraber. Yani unutamayacağım anılar yaşadık. Yeri geldi güldük, yeri geldi ağladık. İyisiyle kötüsüyle beraber bitirdik. Buradan hepsine çok selam gönderiyorum. Unutmuş olduğum arkadaşlarım da varsa buradan özür dilerim. Hem motor kullanıp hem bunları hatırlamak cidden zor oluyor <laughs> birazcık. Biraz basalım ya. Kalan bütün arkadaşlarım, devrelerim hepsine buradan çok selamlar. Öyle ya da böyle bitirdik. altı ay beraber geçirdik. Yaşandı ve bitti. Artık buralardayım. Kendi evimdeyim sonunda. Ama cidden çok özlemişim. Neden derseniz ben çok uzaktaydım arkadaşlar. İlk başta Çanakkale'deydim. Daha sonrasından doğuya gittim. Doğuda yaptım askerliğimi. Ama bitti. Çok şükür evimize geldik. Daha da böyle şimdi askerlik anısıyla sizi de şişirmek <laughs> iste- istemiyorum. Özgürlüğün kıymetini yemin ederim bir kere daha anladım. Çok farklı bir duygu. Cidden anlatılmaz yaşanır yani. Şimdi arkadaşlar şunu da belirteyim. Kanalda değişikliklere gideceğiz. Logomuz değişecek. Daha sonrasında intromuz değişecek. Motorumuz değişecek. Artık bir üst seviyeye çıkma vaktinin geldiğini düşünüyorum. İnceleme videoları daha sık olacak. Daha sonrasında gezme videoları daha sık olacak. Yani farklı motorlar yine deneyimleyeceğiz. İnceleyeceğiz. Test edeceğiz. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım şimdi önce bir motorumuzu satalım. Önce şu işleri bir halledeyim. Motor da daha satılmazsa, yani müşterisi çıkmazsa arkadaşlar, yani inceleme videolarına tekrardan devam edeceğim. Ama Pulsar'ı bir daha görmeyeceksiniz. Bunu da size söyleyeyim. E belki satarken video çekerim, bilemem artık, o günkü duruma bağlı. Bu arada arkadaşlar motorum temiz, bilginiz olsun. Az çok nasıl rodaj yaptığımı, nasıl kullandığımı biliyorsunuz. Yani güzel rodaj yaptık, bakımlarını zamanında yaptık. Bundan sonraki sahibi de binebilsin. Yani siz de eğer elinizde malınız varsa cidden güzel bakmaya bakın. Yani satacağım diye hor kullanmayın. E tamam, yeri geldi mi gazlıyoruz ediyoruz da. Yani bundan sonraki sahibi kullanabilsin yani bu motoru. Şimdi buradan şehir merkezine girelim. Öyle yani arkadaşlar, daha sık video atmaya başlayacağım. Şu anda çalışmıyorum, iş de yok. Artık zaman benim. Yani canlı yayınlar vesaire falan da olacak. Yani full aktif olacağım sosyal medyada artık. Bundan sonra tek işimiz YouTube. İlk başta altı ay önce söz verdiğimiz gibi bu saatten sonra buralardayız. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak bak. Yok be, vallahi var ya, anana süysem olmaz. Orada çocuğu. Bak şimdi iki dakikada ayarlarımı kaçırdı.
Arkadaşlar yeni alacağımız motor yani çok büyük bir şey de olmayabilir. Belki olabilir de bilemiyorum. Şimdi altı ay öncesinde büyük bir planım vardı. Yani büyük bir motosiklet almayı düşünüyordum. Fiyatlar yüzünden biraz sıkıntı yaşadık. altı ay içinde fiyatlar bayağı bir patlayınca yani şimdi ben de kestiremiyorum hangi motosikleti alacağımı. Ama ne çok iyi ne çok kötü olacak ona eminim. Yani gidip de çok da kötü bir şey almam. Ama bir spoiler verebilirim. Çin malı değil arkadaşlar. Hint malı da değil. Dediğim gibi duruma göre bakacağız. Ama fiyatlar yükselmeseydi çok güzel olacaktı da fiyatlar maalesef birazcık fazla yükseldiği için beklentimizi karşılamadı. Döndüğümde bunu beklemiyordum yani. Gerçekten beklemiyordum. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi çok da büyük bir şey alamayabiliriz. Bakacağız bakalım. Of of. Bir tek şu trafiği özlememişim herhalde ya. Uykum geldi. Hava o kadar sıcak ki yemin ederim motorun üstünde eriyeceğim birazdan, az kaldı. Bir de siyah giyindim full. Aşırı pişman oldum şu an siyah giydiğim için. Motorun da yazı ayrı bir dert, kışı ayrı bir dert. Yazın şimdi ekipman giysem, üstümü her tarafımı doldursam pişiyorum. Yok bir de diyorlar yazlık mont giy falan, güzelmiş güzelmiş. Ya var ya yemin ederim çok terletiyor hepsi ya. Hiç giyilecek gibi değil. Kışın giysen yine soğuk, çok da ısıtmıyor. Ya ısıtıyor da işte öyle böyle. Ancak kaliteli bir mont almamız lazım ki öyle. Motor sezonu en güzel ilkbahar ve sonbahar. Vallahi bak en güzel kullanacaksan o zaman kullanacaksın. Evet arkadaşlar, artık videomuzun da burada sonuna gelelim. Bundan sonraki videolarda artık güzel şeyler olacak. Buna emin olun. Planlarımız büyük, hedeflerimiz yüksek. Buradan askerdeki arkadaşlarıma, komutanlarıma da çok selamlar. Bundan sonraki action dolu videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Artık buradayım. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz.